Gençler hoş geldiniz. Oktay Hoca ben, serimize devam ediyoruz. on altıncı videodayız. Aslında sabah bu videoyu çekip yüklemiştim ama hız e, ünitesine ait bir sorudaki önemli bir soru, soru kökünde farklı bir şey soruyormuş. Orada bir yanlış çözümüm oldu. Önemli de bir e, kısım, anlaşılması zor bir kısım olduğu için videoyu tekrar silmek zorunda kaldım. Ee, tekrar şimdi çekeceğim. Algoritma için bu silmeler hiç iyi olmuyor aslında kanal için ama en azından siz de bu videoyu görürseniz, beğenirseniz, yorum yaparsanız ve e, sonra da izleyecek olsanız hemen videodan çıkmazsanız sevinirim. Sizden isteklerim de benim bunlar olsun. Şimdi başlayalım e, sorularımıza. Yani bugün benim için hani sabah işlerim vardı, erken videoyu çekip dört Mayıs'tayız, yükleyip gitmek isterim ama zaman da o kadar hızlı geçti ki planladığım şeylerin çoğunu yetiştiremedim. Belki sizde de böyle oluyordur. Bir anda akşam oluyor. E, o yüzden sabahları böyle artık erken kalkmaya böyle bir e, alıştırın kendinizi. Çünkü dokuzda onda kalktığın zaman çok hızlı gün bitiyor. Günler uzasa da bitiyor. E, o gün içerisinde de verimli geçiremediysen moralin bozuluyor. İşte zaten bunları yaşamamak için böyle sabah yedide, yedi buçukta, sekizde en geç kalkmaya çalışalım. Çok verimli olacaktır. Şimdi ilk sorumuz bizim gazlarla ilgili. Arkadaşlar bir grafik sorusu, çok uzatmayacağım soruları çözerken, çok geniş almayacağım. Siz de bir programınızın arasına sıkıştırın bunları lütfen, çok ertelemeden. Şimdi gazlarda ideal gazı bir hatırlamamız lazım. Normalde ideal gaz diye bir gaz yoktur. Bütün gazlar gerçek gazlardır. Ama biz gazları idealliğe yaklaştırabiliriz. Bunu şöyle aklında tutabilirsin. Bir tahterevallide top var ve top aşağı doğru düşüyor gibi düşün. Top. Gazlar nasıl idealliğe yaklaşır? Yüksek sıcaklıkta, T burada sıcaklık, düşük basınçta gazlar idealliğe yaklaşır diye aklında tutabilirsin ya da kendin biliyorsan zaten sorun yok. Şimdi böyle bir şey gördüğünüz zaman grafikte arkadaşlar normalde İdeal gaz, bir mol ideal gazdaki bu oran bire eşittir. Ama gazlar ideallikten uzaklaştıkça bu çizgiden uzaklaşırlar. Yani sadece uçlara bakmanı e, yeterli buluyorum. En uça baktığın zaman bir numaralı gaz daha gerçek bir gazdır. Tamam mı? Gerçek. Yani üç numaralı gaz da bu ideallik çizgisine yakın olduğu için daha ideal bir gazdır diğerlerine göre. İşte bu bilgi aslında soruyu çözmem için bayağı bir yeterli olacak. Tabii ki bir de şuradaki bilgiyi vereceksin. Hiç korkma. Diyor ki hacim azala, hacmi azalan gazlar ideal gaz değerine daha fazla yaklaşır. Şimdi benim için şu hacimin azalması, hacimle basınç ters orantılı olduğu için basıncın artması demek değil midir? Ben basınç düşerse gazların idealliğe yaklaşacağını söylemiştim ama burada basınç artarsa gazlar ideallikten uzaklaşır, yaklaşır demiş. Yanlış. Grafik üzerinde bir, iki ve üç e, eğrileri denk gelecek gazlar sırasıyla S O iki, C H dört ve helyumdur. Burada şunu yapman lazım. Eğer gazların P ve T'leri eşitse o zaman ideallik karşılaştırmalarında şunu diyeceksin. Mol kütlesine bakacaksın. Mol kütlesi büyük olan gaz E, idealliği küçüktür. Yani ideal olabilmesi için küçük M A'ya sahip olması gerekiyor. Aralarında ters orantı var. O zaman daha ideal gaz olan daha az mol kütleli gaz olacak. Yani bu üçünden helyumun mol kütlesini zaten aşağıda vermiş. Daha e, gerçek gaz ise S O iki olacak. Yani ideallikten uzak olanın M A'sı büyük olacaktı. Bunu söyleyebilirim. O zaman sırasıyla bu grafik doğru olacak. Yani bir S O iki ve üç de helyum olabilir. E, ve üçüncü de diyor ki gazların ideal gaz çizel, e, çizel, çizgisine yaklaşabilmeleri için basınç değerlerinin azalması gerekir demiş. Tabii ki basınç azaldıkça ideal gaz çizgisine yaklaşır, daha ideale yaklaşır diyebiliriz. Cevabımız iki ve üç olacak arkadaşlar. Diğer sorumuz sıvı çözeltilerde çözünürlük problemleriyle ilgili. Bazen bu soru tipinde de sorun yaşayabiliyorsunuz. O yüzden koydum. üç adım e, denemelerinden almıştım soruları, onu da söyleyeyim. yetmiş santigrat derecede hazırlanan iki yüz seksen beş gram doygun çözeltinin sıcaklığı otuz dereceye düşürüldüğünde çöken tuz ayrı bir kaba alınarak üzerine on beş gram X tuzu ekleniyor. Buna göre kaptaki tuzu tamamen çözmek için yetmiş derecede sıcaklıkta en az kaç gram su kullanılmalıdır? Şimdi burada kritik nokta ne biliyor musunuz? Elimdeki çözelti mi, doygun çözelti mi, su mu? Ona dikkat etmem lazım. iki yüz seksen beş gram çözelti var. Birden fazla iki graf, e, denklemle de çözebilirsin ama ben bu çökme sorularını tek bir denklemle, tek bir oran orantıyla çözebileceğimizi göstereyim sana. yetmiş santigrat dereceyim. yetmiş santigrat derecede çözünürlüğü doksan, işte otuz derecede çözünürlüğü kırk. Ben bunu çözünürlüğünü yetmişten otuza düşürdüğüm zaman sıcaklığını aradaki fark kadar çöker. doksan çözerken kırk çözebilecektir. O zaman elli gram bir çökme olur, tamam mı? Burada bunu tespit ettikten sonra elimde gerçekte çözelti var. Dikkat ediyor musun? Doygun çözelti var. Elimde çözelti varsa grafikte de ilk başlangıç noktamı grafikte çözelti olarak görmem lazım. Yani yüz gram su doksan gram e, çözünen var olduğunu düşünürsem toplam yüz doksan gram çözeltim olur. Ve zaten yüz doksan gram tam çözünürlük sınırı olduğu için doymuş çözelti. yüz doksan gram doymuş çözelti için ben bu işlemi yapsaydım elli gram X katısı çökerdi. elli gram ne olurdu? Çöker olurdu. Ama ben bunu gerçekte iki yüz seksen beş gram doymuş çözelti için yapıyorum. Yani çözeltiyi çözeltinin altına yazıyorum, tamam mı? O yüzden bunu yukarıyı çözelti almam gerekiyordu. İçler dışlar çarptığım zaman bu yetmiş beş gram X'in çökeceğini düşünüyorum. X yani tuz çöker diyorum, tamam mı? Ondan sonra ne yapılmış? Bu ayrı bir kaba alınmış ve üzerine ne eklenmiş? on beş gram daha eklenmiş. on beş gram eklendiğine göre toplam doksan gram artık tuz olmuş. Ve diyor ki yetmiş santigrat derecede diyor bunu tamamen çözmek için en az ne kadar suya ihtiyacım vardır? En az diyor. Ben de yetmiş santigrat dereceye tekrar e, geçiş yapıyorum. Ve diyorum ki elimde doksan gram olsaydı çözebilmem için en az yüz gram suya ihtiyacım vardı. E, gerçekte de doksan gram yok mu şu an? Gerçekte de elimde doksan var. O zaman kullanmam gereken su yüz gram olacak. Yani dikkat edeceksin soru köküne. Yani burada böyle demez de şu iki yüz seksen beş gram e, su deseydi bana, iki yüz seksen beş gram su ile hazırlanan deseydi, o zaman yetmiş santigrat derecede şöyle yapacaktım. Elimde yüz gram su var. yüz gram su ile yapılsaydı bu işlem diyecektim. elli gram X çökerdi. iki yüz seksen beş gram suda ne kadar çöker diyecektik arkadaşlar. iki yüz seksen beş gram suda ne kadar? Yani kritik nokta elimde çözelti mi var, e, su mu var? Ona göre ilk oran orantımdaki şu üst satırı çevirmem gerekiyor. Çözelti için bu, su için direkt suyu almam gerekiyor arkadaşlar. Cevabımız burada belirtmiş olduk. Şimdi hızla ilgili bu sorumuza gelelim. Şimdi diyor ki soruda arkadaşlar, H iki S gazı oksijen gazı ile tepkime giriyor. Tepkime iki litrelik bir kapta gerçekleşirken yüz saniyede O ikinin mol sayısı beş molden bir mole düşüyor. Buna göre tepkimenin bu zaman aralığında ortalama hızı kaç mol bölü litre saniyedir? Bazen bu soruyu görünce kafanız şu hız bağıntısına gidebiliyor. Bakın bu hız bağıntısı ile ilgili bir soru değil. Hız bağıntısı neydi normalde? Girenlere bakıyorduk değil mi? Mesela bu soruda kullanmayacağım ama bu tepkimenin hız bağıntısını da hatırlatmak istiyorum. Girenlerde gazlar ve sudaları alıyorduk. Oksijenin işte H iki S'nin derişiminin sekizinci kuvveti, oksijenin derişiminin dördüncü kuvveti. Tamam? Oksijenin derişiminin dördüncü kuvveti. Bu, bu tepkimenin hız bağıntısıdır. Bir de hızın tanımından yola çıkarak bana problemler sorulur. Şimdi hızın tanımı nedir biliyor musun? Madde miktarındaki değişim bölü zamandır. Bakın delta T değişim, değişim. Madde miktarındaki değişim bölü zaman aralığıdır. Delta T zamandır. Yani bu değişimden kastettiğim bana soruda ne cinsinden soruyor? Mol bölü mol olabilir, gram olabilir, İşte kilogram olabilir, molarite olabilir değişim. Buradaki zaman da saniye olabilir, saat olabilir, gün olabilir, tamam mı? Ben şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Hızı ne cinsinden istiyor? Bakın mol bölü litre saniye demiş ya. Mol bölü litre saniye aslında soru köküne bakarak neyi neye bölmem gerektiğini bana söylüyor. Yani mol bölü litre molarite demek istiyor. Molarite, molarite bölü saniye. Tamam? Yani molariteyi bul diyor ve onu saniyeye böl diyor. Şimdi değişim nedir? Bakın beş molden bir mole düşmüş. Aslında bunun değişimi e, son eksi ilk diye bulunur. Tamam mı arkadaşlar? Biraz sonra söyleyeceğim. Aradaki farkı bir alalım biz. Yani ne kadar harcanmış? dört mol. Kim için? E, oksijen için dört mol harcanmış. Şimdi burada bir şeyler yapacağız. Dikkat etmeniz lazım. Şimdi soruda oksijenin hızını sormuyor. Bakın bu soru hani e, ben işte sabah çözerken neden buna dikkat etmedim? Oksijenin ortalama hızını soruyormuş gibi işlem yaptım. Ama şuraya dikkat eder misiniz? Belki karşınıza gelmemiştir böyle bir soru.
E, buna göre tepkimenin e, bu zaman aralığında ortalama hızı oksijenin değil. Ama ben oksijenin önce ortalama hızını bir soru bulayım. Yani hani oksijenin ortalama hızını da sorabilirdi. O zaman oksijenin değerini biliyorum. Madde miktarındaki değişim neydi? dört moldü. Bunu ikiye bölmem gerekiyor. Neden? Molarite bölü saniye cinsinden. Yani molariteyi saniyeye böl demiş. iki litrelik kap olduğu için ve molarite eşittir M bölü V olduğuna göre demek ki dört bölü ikiden iki molardır. Bakın oksijen için yazıyorum. Şurası iki molar ve kaç saniyede gerçekleşmiş bu? yüz saniyede gerçekleşmiş. Yani iki bölü yüzden iki çarpı on üzeri eksi ikidir. Şimdi burada anlaşalım. Mol bölü litre saniye. Kimin hızıdır bu? Oksijenin. Soruda oksijenin hızını sormayabilir. Örneğin senden H iki S'nin işte harcanma hızını sorsaydı. Bakın katsayılarıyla doğru orantı değil mi? iki, dörde sekiz olduğu için iki katı olurdu o da. Sen oksijeni buldun, onu iki ile çarpardın, H iki S'ye ulaşırdın. Anlaştık mı? Burada bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum. Ama burada sorun şu. Tepkimenin ortalama hızını sorduğu için burada şunu hatırlatmam gerekiyor. Bakın ÖSYM'de iki üç yıl önce de bir soru çıkmıştı. Ee, tepkimedeki işte maddeleri kullanarak tepkimenin ortalama hızı nasıl ifade edilebilir, onlara bakmam lazım. Örneğin ortalama hız H iki S cinsinden yazmaya çalışırsak, bakın H iki S cinsinden yazmaya çalışırsak H iki S'deki değişim, değişim bölü zaman. Bu şekilde ifade edeceğim. Bir bekleyin. Bir O iki yazmaya çalışalım. Aynısı bunun değişimi ortalama hızı bölü zaman. Toparlayacağım. Bir bekleteceğim sizi. S'yi yazmak için de delta S bölü zaman şöyle ve O iki cinsinden ortalama hızını yazarken de şunu şöyle bir yazmam lazım. Şimdi bunların arasında ortalama hız hepsinde eşit olacak. Yani tepkimenin ortalama hızı H iki S cinsinden tepkimenin ortalama hızını nasıl ifade edebilirim ona bakmam lazım önce. Ben bu tepkimenin bir saniyede gerçekleştiğini düşüneyim. Yani şuradaki arkadaşlar zamanlar hepsi bir olsun, tamam mı? Sonuçta hepsinde eşit olacak. Bir saniyede gerçekleşirse buradan sekiz mol harcanırsa sevgili arkadaşlar buradan dört mol harcanır. Buradan artı sekiz mol oluşur. Buradan da artı sekiz mol oluşur. Tamam. Bakın şuraya sekiz yazayım. Yani bu hani e, derişim olabilir, mol olabilir, istediğin. Yani değişim bir birimi. Hani köşeli parantez derişim aslında ama sekiz molar, şimdi oraya takılmayın, ikiye bölersin. Hiç önemli değil. Mol cinsinden göstereyim. Yani sekiz mol ya da sekiz n mol harcanırsa buradan dört n mol harcanacak arkadaşlar. Buradan sekiz n mol oluşacak S'den gördüğünüz gibi. Buradan da sekiz n mol oluşacak. Şimdi ortalama hızı şu şekilde ifade etmem lazım. Bakın ÖSYM'de sormuştu iki üç yıl önceki e, bir soruydu.
Sanırım. Hepsinde eşit olacak ortalama hız. E, H iki S cinsinden tepki, sonuçta tepkimenin bir ortalama hızı olacak ve ortalama hız H iki S'ye de göre yazılabilir, O ikiye göre de yazılabilir ama eşitlik sağlanması gerekiyor. Bu eşitliği sağlamak için şurası sekiz olduğu için bunu bir yapmaya çalışsam burayı neyle çarpmam lazım? bir bölü sekizle. Çünkü sekizler birbirini götürecek. O zaman bu şurası dört olduğuna göre burayı bir bölü dört ile çarpacağım. Burası sekiz olduğuna göre bir bölü sekiz olacak. Burası da yine sekiz olduğuna göre bir bölü sekiz olacak. Ama biz madde, e, şeydeki hızdaki değişimi nasıl buluyoruz biliyor musunuz? Son eksi ilk diye buluyoruz normalde aslında. Son mesela burada bakın bir mol ya. bir eksi beşten ne olur? Eksi dört olur. Şimdi aslında bu içerisi eksi dört. E, hız da eksi olabil-, olmayacağına göre o eksiği artı yapmak için girenlere eksi getirilir. Zaten ürünlerde bir sorun yoktur. Ürünler artıdır. Girenlerin önüne de eksi getireceğiz hız bağıntısını yazarken. Aman bunu unutmayın. Bu yöntemi kullanın. Yani kas sayısını buraya yaz. Kas sayısı sonuçta değişimi veriyor. Çünkü bunun işte sekiz molarsa dört molar, sekiz molar veya mol önemli değil, sekiz molar. Tamam mı? Ve eksi getirmeyi unutma. Şimdi sorun şurada bu şu sorunda işte görmediğim kısım bu tepkimenin diyor ortalama hızı. Ben oksijenin hızını bulmamış mıydım arkadaşlar? Tepkimede oksijenin hızı yani şu kısım oksijenin hızı iki çarpı on üzeri eksi iki bulmamış mıydık? O zaman ortalama hızını da dörde bölmem gerekiyor. Tepkimenin hızına çevirmem için. Yani iki çarpı on üzeri eksi iki bölü ne demem gerekiyor? dört demem gerekiyor. Bu da bir bölü iki sıfır beş, sıfır beş çarpı on üzeri eksi iki, beş çarpı on üzeri eksi üç. Belki bu ayrıntı hani hiç karşınıza gelmemiştir. Genelde işte herhangi birinin hızını sorarlar sana. Oksijenin hızını sorsaydık direkt bunu diyecektik zaten. Ama ortalama hıza çevir, tepkimenin ortalama hızına çevir dediğine göre o kas sayısı dört ise ona bölmem gerekiyor. Çünkü eşitlik sağlanması lazım. Yine bunların mantığı budur. İşte bu soru da bu şekilde çözülür. Arkadaşlar bakın. Şimdi baktınız soruda sınavdasınız. Baktınız bir K Ç Ç ile ilgili bir şey var ve iki tane madde, farklı madde var. Ortak iyon sorusu oluyor genelde. İki cins tuz varsa ya da işte biri asit biri tuz baz da olabilir. İki cins madde varsa ve ortak iyon. Ve hatırlarsanız ortak iyonlarla ilgili tek bir videom da var. Bir soru bir çözüm bir özette. Kap çizmenizi istiyorum. Kalıcılığını sağlamanız için ya da hocam ben zaten yapıyorum bunları diyorsan kendi yöntemini kullan. Şimdi diyor ki soruda kalsiyum hidroksit tuzunun sıfır nokta sıfır iki molar kalsiyum nitrat çözeltisindeki çözünürlüğü on üzeri eksi iki molar olduğuna göre kalsiyum hidroksit tuzunun çözünürlük çarpımı değeri kaçtır? Bakın neyle ilgili bir şey soruyorsa onu yukarıdan at. K Ç Ç'si verilen ya da K Ç Ç'si sorulanı yani. Kalsiyum hidroksidi bu kabın içerisine atıyorsun ve bu kaptaki çözünürlüğünü sana vermiş. Şimdi normalde kalsiyum hidroksit atıldığı zaman kalsiyum artı iki hidroksit eksi şeklinde ayrışacaktır. Hangi çözeltiye atılmış? Çözelti, soruya dikkat eder misin? sıfır nokta sıfır iki molar kalsiyum nitrat çözeltisine atılmış. sıfır nokta sıfır iki molar kalsiyum nitrat çözeltisine at.
Ve bunu ayrıştırmadan da görebilirsin. Çünkü ikisini ayrıştırınca e, sorun oluyordu. Ve atıldığı zaman ne kadar çözündüğünü vermiş. Bakın şurası harcanan bir çarpı on üzeri eksi iki molar buranın çözünürlüğü oluyor. Hani bu K Ç Ç'de şunu yapmıyoruz. Başlangıç harcanan oluşan denge diye üç satırımız yok. Bizim harcanan oluşan kısmıyla işimiz var. Tamam mı arkadaşlar? Orta satırla. Çözünürlüğü bir çarpı on üzeri eksi iki. Burası da on üzeri eksi iki. Burası da iki çarpı on üzeri eksi iki molar. Şurası da molar. Arkadaşlar saf suya atılsaydı bu, yani ortak içe, iyon içermeyen bir çözeltiye atılsaydı, saf sudaki çözünürlüğünü sorsaydı, işte atıyorum işte onu verseydi bunları çarpardık. Ama bu çözeltideki çözünürlüğü verildiğine göre şu anda ortak iyona dikkat edeceğim. Burada sıfır nokta sıfır iki çarpı birden ortamda sıfır nokta sıfır iki molar kalsiyum artı iki iyonu var mı? İşte ortamda bulunan sıfır nokta sıfır iki molar kalsiyumu getirip şu kalsiyumun ne yapacağız? Ortak iyon çözünürlüğünü değiştirir çünkü. Şuraya eklemem gerekiyor arkadaşlar. sıfır nokta sıfır iki diye. Ve eklediğimi değil diğerini ihmal edeceğim. Ama burada buradaki aslında soruyu da şöyle eleştirelim. on üzeri eksi iki molar bununla toplanabilecek bir değer. Normalde çok çok küçük bir değer verilir. Hani bu soruda ona dikkat etmemişler. Bu yukarıdakini ihmal edeceğim arkadaşlar. Alta eklediğimi değil. Örneğin şunu demiştim size. Şurada üç falan olsa eklerken üç ile çarpacağım mı? Hayır. Burada ne varsa getirip o katsayısı seni yanıltmasın. üç ile falan çarpmıyorum. Ne varsa altına sıfır nokta sıfır iki şeklinde ekliyorum ve eklediğimi değil diğerini ihmal ediyorum. Tamam mı? Yani o zaman K Ç Ç nedir? Şurası kalmadı mı sadece burada? iki çarpı on üzeri eksi iki çarpı iki çarpı on üzeri eksi ikinin karesi. Tamam. O zaman şurası dört çarpı on üzeri eksi dört, iki çarpı on üzeri eksi dört çarpı on üzeri eksi altı oluyor bunun K Ç Ç değeri. Yani cevabımız burada B seçeneği olacaktır. Hani e, şu değer büyük bir değer aslında. Yani ben orada kafanızı karıştırmak istemiyorum ama on üzeri eksi iki artı iki çarpı on üzeri eksi iki normalde üç çarpı on üzeri eksi iki demem gerekiyor burada. E, şıklarda da yok. Zaten hani sana Ö S Y M bir soru sorarsa şuradaki değeri çok çok küçük verir ve ihmal edersin. Sorun yok yani, kafanızı karıştırmayalım, olur mu? Burada cevabımız B seçeneği olacak. Bunu da söylemiş olalım. Haydi bakalım, bir de son sorumuz ne ile ilgili? Elektrolizle alakalı bir sorumuz var. E, manganın nitratlı bir bileşinin sıvısı elektroliz e, edilmesiyle on amperlik akımla işte dokuz yüz altmış beş saniye elektroliz edildiğini söylüyor ve katotta iki nokta yetmiş beş gram mangan toplanıyor. Manganın yükseltgenme basamağını soruyor bana. Şimdi elektroliz işte sıvı haldeki bir iyonun elektrik akımı verilerek ne yapılması? Element haline getirmesi. Örneğin demir artı üç iyonlarının bulunduğu bir çözelti elektroliz edildiği zaman arkadaşlar elementel halde demir oluşur. Yani demir artı üç demir nötr demire dönüşür. Elektroliz sırasında bu katyon olduğu için katota gider.
Ve artı üç olduğu için bunun gerçekleşmesi için üç tane elektron alması lazım. Yani anyon ve katyonda, anot ve katotta gerçekleşen tepkimeler çok önemli. Ve elektrolizde bir de I çarpı T eşitliğini bilmeniz gerekiyor. Aslında başka bir şey bilmene gerek yok. Yani bir M ile başlayan toplanma formülü var ya, kullanmayın onu. Kendinize kötülük yapıyorsunuz onu kullanarak. Bu değil arkadaşlar. Sorular öyle olmaz. Bakın e, sınavda sizi ters köşe yapar. Yani e, körü körüne formüle yazarak bazı şeyler iyi sonuçlar vermiyor. Yılların tecrübesi görüyoruz. Ben e, şu yazma olayını mesela bunun üzerinden gidelim. Şimdi manganın, mangan nitrat diyor ama manganın değerliğini bilmiyorum. Manganın değerliği artı A olsun mu? Ya da artı X de diyebilirim. Peki bu toplanırken A elektron alarak toplanmayacak mı? Nötr mangana dönüşmeyecek mi? Örneğin demir artı üç, üç elektron olarak toplanıyor gibi. Bu denklemi yazabilmem lazım. Bir de Q eşittir I çarpı T eşitliğinden toplanan yük miktarını bulmam gerekiyor. Toplanan yük miktarını bulduktan sonra onu e, mol elektrona çevirip şuraya yazmam lazım. Tamam mı? E, Q eşittir I çarpı T'den işte on amperlik akımla şu akım şiddeti on oluyor ve burası saniye dokuz yüz altmış beş, yani devreden geçen dokuz bin altı yüz elli kulompluk yük. Arkadaşlar soruda vermiş, bakın bir mol elektron yükü doksan altı bin beş yüz ve verecek size. Kulomp olduğuna göre dokuz bin altı yüz elli kulompluk yük kaç mol elektrondur? Yani kaç Faraday'dır? Çünkü bir mol elektron aynı zamanda bir Faraday'a eşitti. sıfır virgül bir mol elektron oluyor. Demek ki devreden arkadaşlar sıfır virgül bir mol elektron geçmiş. Direkt elektronun altına sıfır virgül bir mol yaz. Ve toplanan manganın da gramını vermiş. iki nokta yetmiş beş gram. Ben o manganın molünü bulayım. iki nokta yetmiş beş bölü ne demem gerekiyor? elli beş demem gerekiyor. elli beş. Bu da sıfır nokta sıfır beş moldür. Bakın sıfır nokta sıfır beş, beş katından. O zaman şurası da sıfır nokta sıfır beş mol. Yani şuraya da sıfır nokta sıfır beş mol harcandığını söyleyebilirsin. Zaten çıkmadı mı? Bakın bir mole A değil miydi? E sıfır nokta sıfır beş mole de sıfır virgül bir olduğuna göre iki katı değil midir? Yani şu şunun iki katı olduğuna göre bu da bunun iki katı olacaktır. Yani A'nın değeri ne olacaktır arkadaşlar? iki olacaktır. Bu soruyu da böyle çözmüş olalım. Bu seri yirmi dakika oldu. Bu seride olabildiğince ben de fırsat buldukça yani yirmi dakikayı da aşmama kaydıyla böyle beş soru çözmeye devam edeceğiz. Hedefimiz en az yirmi video burada yüklemek. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.